Evet arkadaşlar, bir video ile daha karşınıza geçmiş bulunmaktayız. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir diyorum. Hemen sözümü başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve like butonuna basmayı lütfen unutmayın. Çünkü biliyorsunuz ki daha çok insana ulaşıp daha çok kanalımızı büyütmek için çabalıyoruz canlarım. Lütfen bu konuda bizden desteğinizi esirgemezseniz 10 numara 5 yıldız olur. Ayrıca da beğeni tuşuna bastıktan hemen sonra hype tuşu çıkacak canlarım. Hatay, Yozgat, Pırasa, Edirne şeklinde o tuşa da basarsanız bizim için çok önemli çünkü. Haftada bir kere ücretsiz bir şekilde basabiliyorsunuz hype tuşuna canlarım. Hemen beğeni butonuna bastıktan hemen sonra çıkıyor. Özel açılım için kurşun dökme, nasip açım ve daha nice işlemlerimiz için hemen ekranda görmüş olduğunuz telefon numaramızdan yani 0551 895 30 93, tekrar ediyorum 0551 895 30 93 numaralı WhatsApp hattımızdan danışmanlık hizmetinizi alabilirsiniz. Zaten direkt benimle iletişime geçiyorsunuz. Özel açılımları kaçırmayın. Tabii ki genel açılım olduğu için herkes kendi üzerine düşenini alsın, kendi üzerine düşmeyeni evrene göndersin. Ha, bu açılım bana yetmedi Fatmacığım, azıcık daha detaylı detaylı oluversin diyorsanız hemen telefon numaramızdan bana ulaşın şekerlerime ve canlarım. <sighs> Bakalım. Bugün kime bakacakmışız? Bugün Oğlak Burcu'na özel tarot, Katina ve Oracle kartlarımla biraz açılım yapacağım. İnşallah güzel, herkesin aradığı sorulara cevaben bir video olur. Oğlak. Bakalım Oğlak burçları neymiş, ne değilmiş? Oğlak. <laughs> Güzel, güzel, güzel. Evet. Şimdi bak Oğlak burçları. Hayatınızda kendinizi öyle bir beklemeye almışsınız ki bu beklemeyi tamam, okey, beklemeye aldınız ama bu bekleme öyle bir kendiliğinden sadece Fatma kendimi beklemeye aldım, kenara çekildim, karşımdakileri izliyorum olayı değil. Üzerinizde bir kısır döngü olduğu için, bir nasip kısmet kapanıklılığı olduğu için veyahut da neyi elinize atsanız kuruduğu için bu bekleme zorunlu bir bekleme. Hiç merak etmeyin. Bu kısır döngü üzerinizden kalkacak. Dediğim gibi kurşun dökme, nasip açmaya daha nice işlemlerimiz var. Hemen ulaşabilirsiniz bu kısır döngüyü kaldırmak için. Bu kısır döngü mutlaka üzerinizden kalkacak. Ondan sonra bu bekleme ortadan kalkacak.
Şimdi Oğlak burçları şöyle diyorsunuz: Fatma ya artık herkese ilgi göstermekten yoruldum veya şefkat göstermekten yoruldum. Biraz da bana ilgi, sevgi, şefkat göstersinler istiyorum. Karşımdaki kişilerden bunu bekliyorum ama bana bunu vermiyorlar. Ya hiç bana birisi de oturup da Fatma şunu diyorsunuz ya, birisi de bana durdu durdu da nasılsın, İyi misin? Gerçekten nasılsın sorusu öyle üstünkörü nasılsın değil ha. Gerçekten nasılsın? İyi misin sorusunu kimse bana sormadı diyorsunuz. Bu soruya o kadar çok ihtiyacınız var ki aslında nasılsın sorusuna. <sighs> Ben size soruyorum, nasılsınız? Bir yorumlarda yazın da görelim. Değil mi şekerlerim? Hepinizin yorumlarını okuyorum. Mutlaka cevap veremiyorum bazen, çok yoğunum ama hepinizin yorumlarını mutlaka okuyorum. Hiç merak etmeyin, tamam mı canlarım? Oğlak burçları o kadar yönünüzü kaybetmiş durumdasınız ki. O kadar çok yas, kayıp, üzüntü, hayal kırıklığı, içe kapanıklık, depresyon, karalar bağlama gibi haliniz var ki. Çünkü o kadar çok böyle sıkıntılarınız var ki üzerinizde. Bu sıkıntılar, sırtınızdaki yükler artık ezilmeye başlamışsınız. Bu yüklerden ya kurtulun, ya kurtulun, ya kurtulun. Yoksa altında fışık gibi ezileceğiniz. <laughs> Şimdi Oğlak burçları, iki tane arkadaşı olanlar özellikle dinlesin oğlaklarda. Bir tanesi dost görünen düşman. Siz zaten bunun kim olduğunu biliyorsunuz. Hissediyor olabilirsiniz, görüyor olabilirsiniz, duyuyor olabilirsiniz. Ama bu kişiyi görmezden gelmeyin canlarım, emi şekerim. Çünkü size zarar vermeden durmayacak bu kişi. Yüzünüze gülüyor, ha ha hi hi hü hü ediyor. Ama kesinlikle diyor ki ne zaman geberecek bu? Yani o kadar sizin hakkınızda çok kötü düşünceleri olan bir kişi. Şimdi Oğlak burçları, şans kapınız açılıyor. Gerçekten şansınız açılıyor. Ama bu şansınızın açılacağına, size şans geleceğine gerçekten inancınız kalmamış. Şu aralar birisi size iyi de dese, kötü de dese tersini anlıyor olabilirsiniz. Zıtlaşma yaşıyor olabilirsiniz insanlarla. Kesinlikle bunu yapmayın. Karşınızdaki kişileri anlamaya, dinlemeye çalışın. Yanlış anlıyorsanız iki kere anlamaya, dinlemeye çalışın. Bu çünkü üzerinizdeki bitmişlik, tükenmişlik gibi durumlardan dolayı bu sinir, öfke, zıtlık kaynaklanıyor olabilir. Ayrıca Oğlak burçlarında sırrı olanlar varsa, sır saklayanlar varsa kesinlikle sırrını güzel saklasın. Boş odada dahil dillendirmesin. Çünkü bu sırrın ortaya çıkma olasılığı %99, 99, 99. <laughs> Oğlak burçlarında para bekleyenler varsa çok güzel bir paranın hane içerisine girişi var. Lüks bir hayat, lüks bir verimlilik içerisinde bu hayatı geçireceğinizin kartıdır bu. Ama bu para, yani şöyle bir para, miras beklentisi gibi olanlar, yüklü bir miktarda bir yerden para beklentisi olanlar, şöyle şöyle bir yere yatırım yaptım oradan para gelecek mi diyenler varsa gerçekten güzel bir para gelecek ve bu para geldikten sonra lüks bir hayat sürme gibi durumlarınız olabilir. Oğlak burçları bazı konularda adım atmanız gerekiyorsa, özellikle sizin adım atmanız gerekiyorsa adımı atın. Ama siz şunu diyorsunuz, hep karşı taraftan adım bekliyorsunuz. Karşı taraftan eğer adım gelmiyorsa, yani istediğiniz adım gelmiyorsa kesinlikle siz atın. Oğlak burçları hayatta öyle bir savaş içerisine girmişsiniz ki bu yaşınıza kadar her şeyi kopara kopara, çalışa çalışa, didine didine elde etmişsiniz. Hep bir savaş içerisindesiniz. Ha bundan sonra da böyle güzellik, mutluluk, ol, bu da senin olsun diye altın tepside tabii ki de sunulmayacak. Hala daha devam edeceksiniz. Devam etme durumları var. Savaş içerisinde her şeyi kopara kopara alacaksınız. Sizin olan zaten her şeyi alıyorsunuz. Benim badem durmuyor. Beni rahatsız ediyor. <laughs> Çok sıkıntı çektim Fatma. Bazen kolum bacağım koptu gibi hissediyorum. Bazen yapraklarım döküldü gibi hissediyorum. Ama yıkılmadım, ayaktayım diyorsunuz. Bazı konularda işin sonu düşünmeden hareket etmeyin. Acele ani kararlar vermeyin. Her şeyle alakalı, hayatınızdaki her şeyle alakalı sonsuzluk istiyorsunuz. Güven, insanlara karşı, hayata karşı, bazı olaylara karşı, paraya karşı, hissiyata karşı güven, yani sonsuzluk istiyorsunuz ama bu sonsuzluğu karşınızdaki kişilerden gelmeyeceğini biliyorsunuz. Yani bir kişiye bakıyorsun suratına ve ondan ne zaman bana darbe gelecek düşüncesi var içinde. Bunu atman gerekiyor, yoksa herkese şüpheyle bakarsan yoğurdu üfleyerek yeme gibi durumların gerçekleşiyor. Bunu yapmaya mı? Bakalım Oğlak burçları için tarot kartlarımızı açalım. Bakalım ne demiş? Şşt! Pişt! <laughs> Rahat bırakmıyor beni. Oğlak. Oğlak burçları hayatınızdaki kişi sorunlu bir kişilik, hiçbir şeyden memnun olmayan, duygusuz bir kişilik. Hayatınızdaki de olabilir, aklınızdaki kişi de olabilir, tamam mı? Bu kişiye karşı içinizde şüpheleriniz varsa ona göre yaklaşın. Çünkü bu şüphelerinizde yersiz ve haksız değilsiniz. Çünkü aklınızdaki kişide sinsilik, aldatma, ihanet söz konusu. Soğuk nevalenin teki. Aslında size karşı diyor ki iyi niyetli bir kişi Bana da sürekli şans veriyor o kadar hatama rağmen. Ama ben o kadar çok zekiyim ki ona duygularımız karşılıklı diye kandırıyorum. Fazlaca kandırıyorum. Ama kesinlikle duygularımız karşılıklı değil. Çünkü ben çok kadın düşkünüyüm. Kaç yaşına gelirsem gelim toyum ve özgürlüğüme düşkün bir kişiyim. Kumral ve esmer arası olanlar, esmere yakın olanlar özellikle dinlesin. Hayatınızdaki yani aklınızdaki kişi bencil bir kişi. Evliliğe sıcak bakmayan bir kişi ve de şöyle söyleyeyim, her şeyi burnunuzdan getirebilecek bir kişi. Oğlak burçlarında taşınma gibi durumlar varsa, yani taşınmayı düşünenler varsa ani taşınmalar gerçekleşebilir. Ama taşınmayı düşünmeyenleriniz de varsa şöyle söyleyeyim, aniden bir taşınma gerçekleşebilir size. O yüzden bulduğunuz güzel evi, tamam mı? Şşt! Bulduğunuz güzel evi şöyle dediğiniz evi tutun. Diyemiyorsanız, deyip kalıyorsanız o evi tutmayın. Aklınızdaki kişide de parası var. Kesinlikle parası, maddiyatı güzel. Eğer sana param pulum yok diyorsa kesinlikle yalan söylüyor. Bu konuda kesinlikle yeme şekerim. Maddiyatı güzel olan bir kişilik. Şimdi biraz da Oracle kartlarına açılım yapacağım. Oğlak burçları için biraz da Oracle kartlarına açılım yapacağım. Bakalım karşınızdaki kişi size ne diyor? Oğlak. Oğlak burçları gerçekten şöyle bir karar verme eşiğindesiniz. Bir kapının olduğunu düşünün önünüzde. Bu kapının ardına geçeceksiniz. Ama bu kapının ardına geçtiğinizde her şey sizin için öyle bir değişecek ki inşallah bu kapı size hayır getiren bir kapı olur. Bir seçim yapmanın zamanı gelmiş yani. Oğlaklar o kadar çok bir, yani şöyle söyleyeyim, küskün bir kalbiniz, incinmiş bir kalp, dargın ve kırgınsınız. Herkese her şeyi bu. Ve bundan dolayı kalbinizi kapatmışsınız. Önünüzde yönünüzü bulmaya çalışıyorsunuz. Hangi yönü seçeceğinizi bilemiyorsunuz. Kaybolduğunuzu hissediyorsunuz. Bir yön seçmeye çalışıyorsunuz. Okey, ama kaybolduğunuzu hissediyorsunuz. Aslında harekete geçme isteği var içinizde. Bazı şeylerde kendinizde o gücü görüyorsunuz. Yapabilirim, ederim, tutarım diye o gücü görüyorsunuz. Ama inanç eksikliği yaşıyorsunuz. Bu inanç eksikliğini lütfen tamamlayın. Şu aralar sürekli başa sarmak olsa da, geçmişten farklı olur sanıp bir şeylere adım atıyorsunuz ama yine aynı hataları yapmak olsa da, üzerinizde bir kısır döngü, aynı izi sürme, tekrardan öteye gidememe olsa da bu kısır döngüyü açmak zorundasınız. Ama Önünüzde dinlenmenin zamanı geldi diyor. Dinlenmenin zamanı geldi. O kadar yorgunsunuz ki kafanızı toplamaya ihtiyacınız var. Ve biraz da yalnız kalmaya aslında ihtiyacınız var, biliyor musunuz? Tamam, etrafınızda insanlar var ama ne kadar hayatınızda yer dolduruyor? Ne kadar sizi anlıyor? Ne kadar sizin istediğiniz gibiler? Veya siz ne kadar onların istediği gibisiniz? Onların istediği gibi olmadığınızda neler yaşıyorsunuz? Şöyle düşünün. Ben böyle duyuyorum sizden. Yani şu an duyar gibiyim. Fatma, herkesin işine yaradığın kadarsın bu hayatta. İşine yaramadığın herkese bir gün dersin diyorsunuz değil mi? Hakikaten de öyle kız. Bu videonun başlığını şey yapayım kız. Herkesin işine yaradığınız kadar. <laughs> Bakalım düşüneceğim. <laughs> Evet canlarım, dramatizden nasıl komikliğe bağlıyorum görüyorsunuz değil mi şekerlerim? Evet. Bugün Oğlak Burcu'nun özel tarot, Katina ve Oracle kartlarına güzel bir açılım yaptık. Vallahi çok güzeldi. Benim hoşuma gitti. Özel açılım için kurşun dökme, nasip açma ve daha nice işlemlerimiz için ekranda görmüş olduğunuz telefon numaramızdan yani 0551 895 30 93 numaralı WhatsApp hattımızdan danışmanlık hizmetinizi alabilirsiniz. Direkt benimle iletişime geçiyorsunuz zaten canlarım. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve like butonuna basmayı unutmayın canlarım. Çünkü biliyorsunuz ki bu konu bizim için çok çok önemli. Ayrıca da beğeni tuşuna bastıktan hemen sonra hype tuşu çıkacak. O tuşa basarak da bize destek olursanız 10 numara 5 yıldız olur canlarım. Hepinize bu konuda teşekkür ederim şekerlerim diyorum. Bu hype tuşuna haftada bir kere ücretsiz bir şekilde basabiliyorsunuz canlarım. Bugün mesela pazartesi günü bastıysanız haftaya pazartesi tekrar basabiliyorsunuz canlarım. O konuda bize destek olursanız çok güzel olur diyorum. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz oğlaklar diyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinize hoşça kalın diliyorum.